Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını geçtiğimiz aylarda açıklamıştı. Cumhurbaşkanı adayının Kemal Kılıçdaroğlu olacağı, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun da Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olacağı ilan edildi ve Millet İttifakı ve tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi en önemli, en kritik eşiklerden birini aştı. Ancak CHP için tek kritik eşik bu değildi. Daha kritik bir eşik daha vardı. Bu kritik eşik CHP'nin milletvekili aday listeleri. Çünkü Cumhurbaşkanı adayının Kemal Kılıçdaroğlu olacağını hemen hemen herkes tahmin ediyordu. Ancak milletvekili aday listelerinde kimlerin yer alacağını henüz kimse tahmin edemiyordu. En başta elbette adaylar kimlerin yer alacağını tahmin etmiyorlardı. Tek tahminleri kendilerinin listede üst sıralarda, yani seçilebilecek yerlerde yer alacağı yönünde tahminlerdi. Fakat evdeki hesap her zaman çarşıya uymaz. Aday adayların hesapları da her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin kulislerine, genel merkezine uymaz. Bu videonun çekilmesinden yaklaşık 48 saat sonra Cumhuriyet Halk Partisi kesin aday listelerini belirleyecek ve Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edecek. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nde asıl fırtına o listeler teslim edildikten sonra kopacak. Nereden biliyorsun? Nereden bu kadar eminsin? Neden bu kadar eminsin? Cumhuriyet Halk Partisi'nde fırtınanın kopacağını nereden çıkartıyorsun diyenler olabilir. Haklılar. Böyle bir soruyu sormakta haklılar. Geçmiş deneyimlerimize dayanarak bunu söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde her zaman bir liste kırgınlığı, liste kavgası olmuştur. Ancak bu kez liste kırgınlığının, liste kavgasının biraz daha farklı, biraz daha farklı riskler barındıran bir kırgınlık olacağını belirtelim. Farklılığın birinci nedeni şu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu A takımı diyebileceğimiz genel merkez yöneticilerinin aday olmamasını istedi. Yani ben Cumhurbaşkanı seçilirsem sizler de benimle beraber seçilmiş olacaksınız, zafer kazanmış olacaksınız. Kaybedersem de hep beraber kaybetmiş olacağız. Parlamentodan tasfiye olacağız dedi. Ama 3200-3400 civarında milletvekili aday var Türkiye genelinde ve bunların A takımına olmak gibi bir dertleri de yok. Hatta çoğunun Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı seçtirmek gibi bir dertleri de yok. Çoğunun derdi kendisinin listeye girmesi, seçilebilecek sıralardan listeye girmesi. Peki giremezlerse ne olacak? Geçtiğimiz seçimleri şöyle kısaca hatırlayalım. Senelerdir CHP üyesi olup da ya da CHP'den milletvekili aday adayı, belediye başkanı aday adayı, meclis üyesi aday adayı olup da senelerdir bir oyu CHP'ye nasip olmamış insanlar olduğunu geçtiğimiz birkaç yayında dile getirmiştim.
Bir dönem MHP barajı geçsin diye MHP'ye oy verenler, bir dönem İYİ Parti barajı geçsin diye İYİ Parti'ye oy verenler, bir dönem HDP barajı geçsin diye HDP'ye oy verenler vardı. Bu dönem ittifaklar dolayısıyla baraj probleminin olmayacağı konuşuluyor. Ancak listeleri beğenmeyip başka partilere oy verme ihtimali oldukça yüksek. Bu kişilerin sayısının oldukça yüksek olduğunu söylemek mümkün. Daha önceden CHP'nin her seçimde bir alternatifi oluyorken bu kez 5'e yakın alternatif var. Yani CHP seçmeninin 5 kaçış rampası olduğunu söylemek mümkün. Birinci ve belki en önemli rampa Türkiye İşçi Partisi. Türkiye İşçi Partisi aslında politik bir söylemi olmayan, ideolojik bir altyapısı olmayan değişik bir işçi partisi görünümünde şu anda. Tamamen anti siyaset diyebileceğimiz bir kesim. İşte iyi konuşuyorlar, iyi bağırıyorlar. Mecliste onları susturuyorlar. Erkan Baş'ın da bıyıkları güzel diyen bir kesim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerini beğenmezsem Türkiye İşçi Partisi'ne oy vereceğim demeye başladı. İkinci sırada elbette HDP var. CHP listelerini beğenmeyen seçmenin belli bir kısmı tepkilerini HDP'ye oy vererek gösterebilir. Üçüncü sırada İYİ Parti var. İYİ Parti zaten ideolojik olarak çok da yakın olmayan bir CHP kitlesinden söz etmek mümkün. Bunlar listeyi beğenmediklerinde İYİ Parti'ye gidebilirler. Dördüncü olarak da Sol Parti'nin, Komünist Parti'nin oluşturduğu bir ittifak var. Bunlar da CHP'den küskünleri toplayabilirler. Beşinci olarak da ya zaten Kılıçdaroğlu kazanamayacak, zaten CHP kazansa ne olacak, parlamentoya girse ne olacak deyip sandığa gitmeyecek bir kesim var. Yani CHP seçmeninin 5 tane kaçış rampasından söz etmek mümkün. Tabi listeleri beğenmezlerse. Peki listeyi beğenmek ne demek? Hangi listeler beğenilir? Bir Mersin üzerinden bunu anlatmaya çalışalım. Listeyi beğenmezsem başka yere veririm diyenlerin başında elbette ki aday adayları ve onların ekipleri geliyor. Listeyi beğenmekten kasıt şu: bizim adayımız üst sıralarda yer alacak mı, yer almayacak mı? Eğer aday üst sıralarda yer alırsa adaydan sonraki ya da adaydan önceki isimler çok da önemli değil. Ama aday listede değilse bu liste kesinlikle Mersin'in ya da İstanbul'un, Ankara'nın sosyolojik yapısını kesinlikle karşılamıyordur. Mutlaka bu liste CHP'ye zarar verecektir.
İkincisi etnik unsurlar ve mezhepsel unsurlar. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da, Mersin'de, Antalya'da işte Sivaslıların, Erzincanlıların, Bingöllülerin, o şehrin yerlilerinin, Alevilerin, Sünnilerin, Türklerin, Kürtlerin, herkesin kendisini listede görme gibi bir arzusu olur ve bunu da niyeyse her dönemde bir aday ya da iki aday temsil eder. Eğer o adaylardan birisi yoksa laik, üniter Türkiye Cumhuriyeti'nin en hızlı savunucusu olan Cumhuriyet Halk Partiler birdenbire o listeye küsebilirler. Mersin'de de benzer şeyler olacağını düşünüyorum. İlk 5 sırayı beğenmeyen birileri çıkacak ve bunlar çok büyük ihtimalle bu liste Mersin'in sosyolojik gerçeklerini karşılamıyor, Mersin'in demografik yapısını karşılamıyor diyecekler ve küskünlüklerini alt perdeden dile getirecekler. Ama seçim sahalarında da büyük ihtimalle olmayacaklar. Peki benim şahsi tahminim nedir CHP listeleriyle ilgili? Çok zor bir şey yapacağım. Kalıcı olan bir videoda bir tahminde bulunacağım. Çünkü liste tutmazsa senin listende pek tutmadı birader diyecek yüzlerce insan olacağını biliyorum. Mersin'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne 93 başvuru gerçekleşti. Bunların içerisinde Esnaf Odaları Başkanı Talat Dinçer de var. Bugüne kadar sağ partilerde işte ANAP geleneğinde siyaset yapmış iş adamı Ahmet Budan da var. Bürokratlar da var, eski milletvekilleri de var, mevcut milletvekilleri de var, belediye başkanları da var. Eski il başkanı Adil Aktay var. Sanayi Odası yöneticisi İsa Çani var. Büyükşehir Belediye Başkan Vekilliğinden istifa eden Gülcan Kış var. Parti meclis üyesi Ali Mahir Başarır var. Yine parti meclis üyesi Emre Yılmaz var. Ve her biri de kendi alanında iddialı olan, kendi bulundukları yerde temsil kuvvetleri olan, siyasette deneyimli isimler, kulislerini yapmış isimler. Ben saydığım bu isimlerin ilk 6 içerisinde mutlaka olacağını düşünüyorum. Neden ilk 5 demiyorum? İlk 5'te de çünkü ittifak adaylarından birine ihtimal bırakıyorum. Deva Partisi'nden burada bir aday gösterilebileceğini tahmin ediyorum. Peki bu liste Mersin'in sosyolojik gerçeklerini karşılar mı?
karşılar. Çünkü şu anda Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi de şunun farkında. CHP'den bazı kaçışlar olabilir. Sola kaçışlar olabilir. Biraz daha merkezde duran İyi Parti'ye kaçışlar olabilir. Ya da sandığa gitmeme gibi eğilimler olabilir. Ama CHP'nin biraz da dışarıdan oy getirmesi lazım, alması lazım. İşte MHP'yi bölebilmesi lazım. AK Parti'yi bölebilmesi lazım. Bu listenin de bazı noktalarının, bazı rötuşlarının AK Parti ve MHP'yi bölmek üzere, onlardan oy almak üzere kurgulandığını söylemek mümkün. Ez cümle şöyle söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayını çıkartarak en zor ikinci aşamayı aşmıştı. Şimdi en zor birinci aşamaya geldi. Milletvekili aday listelerine geldi. Çünkü çok sayıda küskün olacak. Listeler belki çok kişiyi memnun etmeyecek. Seçmeni bile memnun etmeyecek. Çünkü ortalama bir Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine bile zor gelecek bir listede ortaya çıkabilir. Sağcıların, sağ kökenlilerin ağırlıkta olduğu bir liste ortaya çıkabilir. Ama Cumhuriyet Halk Partililerin unutmaması gereken nokta şu: Cumhuriyet Halk Partisi bir ittifak içerisinde, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olarak bir ittifak içerisinde. Bu kez CHP kazanmak için sahaya çıkıyor. Yani 130 milletvekili, 140 milletvekili alalım, 150 milletvekili alalım, kıyıdan köşeden bir muhalefet yapalım diye çıkmıyor. İktidar olmak için yola çıkıyor. Doğal olarak liste herkesi memnun etmeyebilir. Çünkü Türkiye Mersin'den farklı görünür, Ankara'dan daha farklı görünür. Umarım ortaya çıkacak liste ülkemiz, milletimiz için hayırlı olur. Diğer partiler için de öyle. Hayırlı, uğurlu, ülkemize hayırlara vesile olacak bir seçim süreci geçiririz. Görüşmek dileğiyle. Videoya abone olmayı, bu videoyu beğenip mümkünse bir yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok memnun oluruz. Hoşça kalın.